Demek Şehriban Hanım'ın dünürlerisiniz. Vallahi çok memnun oldum gençler ya.
Eyvallah. Şehriban abla bizim canımız. Duyduk böyle bir olay var. Gelelim bir tanışalım Talip abiyle dedik.
Sağ olun. Şehriban Hanım'ı ben bir sefer gördüm. Dedim işte kadın. Kadın ya. Sağ olsun Fatma Hanım aracı oldu. Bakalım yanıt bekliyoruz.
Hayırlısı abi, hayırlısı. Senin abi bu palyaço falan ne iş?
Ya ben 20 senedir bu evde çalışırım. Ev sahibim Hülya Hanım çok tutumlu bir kadındır. Onun bir tane oğlu var Kıvançcan. Onun doğum günü. İşte dedi ki sen dedi palyaço ol Talip dedi. Hani para vermeyelim boşuna dedi.
Her şeyi sana mı yaptırıyorlar abi kocaman adam?
Ya sonra burada böyle işte. Mesela şu gördüğünüz bağ bahçe var ya, bunların hepsini ben yaptım. Mesela evde bir şey bozulur, kırılır. Hadi Talip tamir et. İşte sular akmaz. Talip sulara ne oldu?
Abi sen anladığım kadarıyla Hababam sınıfındaki Hafize Ana gibisin bu evde. Evde güzel ha. İçi falan nasıl acaba? Çok merak ettim ben ya.
Vallahi al benden de o kadar ya.
Gelin gezdireyim size.
Harbi mi diyorsun abi?
Ne olacak ya, gelin. Buyurun.
Ya sen 10 numara adam çıktın abi bak. Vallahi Şehriban teyzeye bunların hepsini teker teker anlatacağız.
Sağ olasın, sağ olasın. Buyurun.
Bizi dinler, çok önem verir fikirlerimize.
Gelin gelin gençler gelin. Bakın neredeyse bu evin bütün çivilerini ben çaktım. Şu duvar kağıtlarını falan hep ben yaptım ha.
Ya Talip abi, bence sen bize yaptıklarını anlatma abi.
Hı.
Sen yapmadıklarını anlat, böylece daha kısa sürsün. <laughs> Vay be, hakikaten güzel ev yalnız ha.
Talip abi, bu oda ne?
Hı. Ha, bu oda Hülya Hanım'ın özel odası. Müzayedelerden aldıklarını burada saklar. Ondan sonra gelene gidene de şu parayı aldım, bu parayı aldım gösterir.
Kasa var mı bu evde?
Ne yapacağım, kasayı soyacağım delikanlı.
<laughs> Evet. Çok güzel şaka. Yok abi böyle evi merak ediyoruz ya ondan sordum.
Bu oda kilitli, anahtarları da bende.
E güzel abi, gelmişken girelim.
Anahtarları üstümde taşımıyorum ki, aşağıda bir odam var, orada duruyor. Yoksa koca evin bütün anahtarları üstümde olsa Naim Süleymanoğlu olmam lazım benim. <laughs> Gülmediniz. Ya işte espri kabiliyetim fazla yok ya, tutturamıyorum.
<laughs> İyisin, iyisin.
Bir dakika, ben geç kaldım ya, daha palyaçoluk var. Hadi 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 gidelim.
Talip abi sen bizi ağırladın, evi gezdirdin. E biz de sana bir kıyak yapalım. Eve diyorum doğum günü için. Sihirbaz, palyaço maylaça getirelim biz.
Hülya Hanım masraf istemiyor. Zaten geçen doğum gününde de tavşan olmuştum. Alışkınım ben.
Abicim masraf edecek olan kim? Bu bizim sana hediyemiz olacak. Hem sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Biz zaten Şehriban teyzenin başını bağlamak istiyoruz. Ama Şehriban teyze böyle palyaço falan filan bu işlerden hiç hoşlanmaz abi.
Vallahi mı?
Yani palyaço candır tabii ki ama Şehriban abla sevmiyor. Olgun kadın ya.
Ha, zaten daha yanıt da vermedi. Hayırlısı olur inşallah.
Hadi yine iyisin, iyisin. İyisin. Getiriyoruz, bir saate getiriyoruz.
Sağ olun gençler.
Ama abi bunları bir değiştir. Bu ne hal?
Tamam.
Bu ne abi? Oluyor mu?
Özellikle papyon.
Papyon, tamam.
Abi biz Talip'le konuştuk, eve falan girdik baktık.
Nedir durum?
İyi abi, tabloları bu bir tane odaya kilitlemiş. O yüzden eve operasyon yapmamız lazım.
Bana bak, o odanın anahtarını mutlaka çalmanız lazım.
Aynen öyle abi. Biz de bir tane plan yaptık işte. Palyaço falan kostüm yapıp bir tane çocuk partisi varmış. Eve gireceğiz.
Ha, iyi. Ben o zaman kızları gönderiyorum kıyafetlerle birlikte.
Anlaştık abi, tamamdır. Görüşürüz.
Anne, hani palyaço gelecekti?
Gelecek anneciğim. Bir dakika. Talip Efendi!
Buyurun hanımefendi.
Aa, sen niye hala bu kılıktasın? Palyaço bekliyor çocuklar burada.
Efendim şey oldu, şeyden dolayı yani gelecekler.
Ne söylendi sana? Hadi çabuk git değiştir üstünü.
Lay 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 lay.
Bunlar da nereden çıktı Talip Efendi?
Efendim biz çocuk tiyatrosundan geldik. Gönüllü olarak çocuklarınızı bu doğum gününde eğlendireceğiz.
Yani beleş çocuklara eğlence olsun diye.
Ha, iyi, peki madem. Ben odamdayım. Dikkat et bir şeyleri kırıp dökmesinler.
Ver.
Biz geldik.
Sen sihirbaz mısın?
Evet, ben sihirbazım.
Bize bir numara yapsana.
Yapayım mı?
Evet.
Ne bu?
Yumurta.
Ben yavaştan geçiyorum sen.
Tamam, dikkat et yumurtaya basma.
Ya ben sihir yapınca böyle heyecanlanıyorum ya olmazsa falan diye de. Bir tuvalet nerede kullanabilir miyim?
O taraf.
Evet çocuklar, şimdi gösteri yapıp şarkı söyleyeceğiz.
Ya.
Hazır mısınız?
Evet.
Yardır yani.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var.
Mö, mö.
Diye bağırır.
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Hallo Talip Bey.
Kahretsin.
Bir dakika, Şehriban Hanım sizinle görüşecek. Please hold the line. La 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 du, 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 du. Yenge çabuk koş.
Sen de kimsin?
Ne işin var burada?
Ben sihirbazım efendim. Çocuklara gösteri yapıyorduk.
Avucundaki ne senin? Neden kapalı? Açsana.
Avucum kapalı çünkü çocuklara ben sihir yapıyordum ya. Avucumu o yüzden sımsıkı kapatmışım böyle.
Aç da görelim neymiş o elindeki.
Yumurta efendim.
Gösteriyi gidin çocuklara yapın. Beni takip edin.
Peki.
Sen şeker ister misin?
Talip Efendi.
Buyurun.
Bu sihirbaz odaları karıştırmış. Evin içinde kafasına göre geziniyor.
Niye ayak yolunu mu bulanmış efendim?
Yok yok, ben bir illüzyon üzerine çalışıyordum da kendimi kaybetmeyle ilgili. Bir baktım kendimi kaybetmişim böyle.
Kimse salondan ayrılmasın. Doğum günü pastası gelene kadar bu arkadaşların hepsi gitmiş olsun.
Emredersiniz Şakir Bey.
<clears throat> O zaman arkadaşlar madem biz de yavaştan tiyatromuza doğru.
Hadi gel.
Saygılar efendim, saygılar.
Gel,
Beyler plan çok basit. Tepsideki kopyayı koyuyoruz, orijinali alıyoruz.
Değiştirme işi bende abi.
Abi goy goyumuzu da böyle profesyonel bir platforma oturtturuyoruz ki lafa tutabilelim onları.
Millet Ceyhun kesin gelmiyor değil mi? Yani hemfikiriz o konuda.
Yok yok, dün gördüm ben onu. Hiçbir şeyden haberi yok.
Ya orada bir sürü güvenlik kamerası var. Benim onları iptal etmem lazım.
Beyler eve yaklaşıyoruz. Saçmalamak yok. Goy goy, dozaj. Hadi bakalım.
Aç bir müzik açayım, bir havaya girelim gidene kadar be abi.
Tarzımsın tarzım. Tarzımsın tarzım.
Şimdiden goy goy, şimdiden goy goy. Talip Bey kusura bakmayın, biz böyle ayakkabılarla girdik ama.
Estağfurullah efendim, ne demek, temizlerim ben, rahatınıza bakın.
Lieber Herr Talip, Herr Talip. <laughs> İşte bu bizim büyük ailemiz. Bunlar Kandi ve benim çocuklarım.
Siz Kandemir Bey'in eşi misiniz?
Şu an ruh eşim ama yakında benim beden eşim olacak.
Maşuka, solumdasın, çarpacağım şimdi bir tane.
Siz 20 yıldır burada çalışıyormuşsunuz. Nasıl, aileyle aranız iyi mi?
Ben onlarla aile olmak için çok uğraştım ama onlar pek benim gibi düşünmez.
E sen güzel adamsın be Talip abi. E keşke çağırsaydın onları, onlar da gelselerdi.
Yok, onlar bu gece dışarıda. Nasıl olsa çocuklara bakıcılar bakıyor.
Çok güzel. Yani çocukların annesinden babasından falan ayrı kalması iyi bir şey sonuçta.
Maşallah siz de çocukları boyunuz kadar büyütmüşsünüz. Ben Şehriban Hanım'a da söylemiştim. Gerçekten sizinle tanışmak büyük bir şeref.
Sağ ol.
O şeref bizim Talip'in işte. Talip Bey abi gibi düşünebiliriz onu.
Ya Talip abi, biz böyle tatlı yiyelim tatlı konuşalım falan diye sana Antep'ten özel baklava yaptırttık. Onu güzel bir servis edelim biz.
Tamam, ben mutfakta hazırlarım onları. Siz zahmet etmeyin.
Aa, lütfen, olur mu öyle şey? Biz hallederiz.
Tabii canım, size aşk olsun, kızlarım var. Evlatlarım var benim oyuncağım.
Ben de yardım edeyim.
Aa, ya, yok. Siz kalın Maşuka Hanım, kalın. Siz gitmeyin. Kalın.
Oh, wow. Kandi. Okey, ne oluyor? Ben kalıyorum. Kızlar siz gidin, babanız benim gitmemi istemiyor. Ben buradayım.
Cümleten iyi akşamlar.
Aa, hoş geldin evlat.
Aa Ceyhun, sen gelecek miydin ya?
Gelecektim tabii <laughs> Karlos. Yani gerçi büroda işlerim vardı, daha erken gelecektim ama işte onları hallettim. Nasılsınız Kandemir abi?
Eksik olma Ceyhuncuğum, sağ ol.
Babacığım ben tuvalete gideyim.
Tabii oğlum, tabii.
Yalnız sifonu çekmeyi unutma. Çek sifonu. Çek. Talip abi, biz de neticede abiyiz. Kardeşimizin şeyine sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Tabii. Biraz üşütmüşüz.
Siz nasılsınız? Şehriban Hanım anne.
Sağ ol oğlum.
Niye konuşmuyorsun hiç? Adam seni beğenmeyecek, öpüşmeyeceksiniz.
Sen yeni gelin gibi süzülmek diye bir şey duymadın mı Maşuka?
Yeni gelin gibi mi? Ben başka bir şey duydum.
Pissin Maşuka. Edepsizsin, pissin.
Ya arkadaşlar sonuçta yani Ceyhun bence hayatında ilk defa çok haklı bir şekilde geldi. Sonuçta anasının görücüsü yani.
Yani ne yapabilir ki? Ay.
Tamamdır.
Şişt, Ferdi hadi abi, daha güvenlik kameralarını iptal edeceğiz. Hadi bana güven vere vere hadi.
Ya nerede güven vereyim oğlum sana? Hadi yolda verin bir şeyler, yürü.
Şişt, bakıcılara dikkat edin, bakıcılara dikkat etsinler.
Alo Tuncer. Hadi çal kapıyı, çal çal çal.
Siparişinizi getirdim kardeşim.
Ne siparişi kardeşim? Biz pizza sipariş etmedik.
Ya nasıl sipariş etmediniz ya? Hülya Boncuklu'nun evi değil mi burası?
Evet.
Evetse ben ne yollardan geldim ben? Ne küfürler yedim ya. Ne küfürler yedim biliyor musun ya?
Yok kardeşim, bize siparişimiz var.
Bir saniye, bir saniye. Çok güzel yalnız ya, sıcacık, pastırmalı. Birer tane vururuz. Çok güzel olur. Çok güzel diyorum bak, birer tane vuralım bundan gel.
Hadi ver bir tane.
Al al. Çok güzel ya. İnce hamurlu. Vur vur. Ya bu bir de ketçap mayonez koyuyorlar buna. Pizzanın ustasına ayıp ediyorlar. Gerçekten ayıp ediyorlar. Buna ketçapla mayonez koyulur mu ya?
Tuncer tamam abi yeter artık sus.
Hardal belki olabilir. Bir de kalın hamurlusunu getireyim bir kere de. Hamur yediğini anlıyorsun birader ya. Hamur yediğini anlıyorsun.
Tamam kardeşim hadi. Yok siparişimiz.
Haydi afiyet olsun. Görüşürüz. Ben yine gelirim getiririm. Kalın hamurlu getiririm sana bir de.
Kıvançcan. Kıvançcan neredesin?
Harbiden güzel resimmiş ha. Çizenin de çalanın da eline sağlık.
Korkma, sen beni hatırladın mı? Ha? Ben bugünkü sihirbazım, hatırladın değil mi beni? Bak şimdi seninle bir oyun oynayacağız, ben kendimi kaybedeceğim, tamam mı? Kapat gözlerini. Kapat, kapat, kapat. 15'e kadar say. Sonra ben kendimi kaybedeceğim. Kapat. Say, say, say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kıvançcan, ne yapıyorsun burada?
Sihirbaz gitmiş, kendini kaybetti.
Tamam canım, hadi biz köpeğe mamasını verelim, sonra da odamıza gideriz.
Maşallah sizin kızlar pek hamarat. Fır döndüler evde ya.
Ya öyledirler maşallah.
Bir tanesi müstakbel gelinim oluyor. Nevizadeler pırlanta gibi bir ailedir zaten.
Ya. İşte 20 yıldır burada yaşıyorum ben. Nasıl, ev beğendiniz mi Şehriban Hanım?
Estağfurullah efendim, çok beğendim, çok güzel.
Nerede kaldı Bahadır'la Ferdi acaba?
Diğeri öbürünün şeyine bakmaya gittiyse mi acaba?
Acaba?
Hakikaten ya. Bahadır <laughs> gitti gelmez uçtuk olmaz. Nerede?
Ya hani olur ya Ceyhun böyle bazen patates çuvalı ağzına kadar dolar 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 dolar.
Ha, üşüttü tabii çocuk. Ne yapsın?
Ha, geçmiş olsun.
Ya <laughs> şu tuvalet muhabbeti beni bayağı etkiledi. Enişte tuvalet nerede?
Koridora çık sağda.
Danke.
Ben böyle olmayacak bir bakayım. Çok merak ettim ya. Evlatlarım benim ya.
Estağfurullah. Buyurun.
Bak baba bir bak. Şimdi midesi nasıl diyeyim size yani sanki midesinde bir tane birisi var, bir insan yaşıyor ve o insan çok fesat. Mide fesatı gibi yani. Ve en kötü huyu da abi sifon çekmiyor bu çocuk.
Baklavayı koymadınız mı?
Oğlum dur şimdi ya.
Uyanacak adam.
Ay bir naylon falan mı koysaydık buna ya?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Maşuka Hanım.
Ay. Kandi, ne oluyor?
Gitmeyin, yanımda olun diye ben.
Oh, wow. Oh. Borcunu vermeye geldin. You wanna kiss me?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?